Başladı. Evet, otuz Mart iki bin yirmi. Bugünün işi tavuklar için kümesin hazırlanması ve tavukların gezinti alanının hazırlanması. Çit yapıyoruz. Çitin son kısımlarını bitirmek üzereyiz. Arazide kullandığımız eski çit telleri vardı. İşe yaramayan bir tarafta duran o çit tellerini değerlendiriyoruz. Ee, onları değerlendirirken bu beton direkleri kullandık aralarda geniş olarak. Fakat beton direk aralarında da çok fazla beton direğimiz yoktu. Elimizde ne varsa o malzemeyi kullanıyoruz. Ee, demir e, profiller vardı, borular vardı. Demir boruları aralara koyduk. Esnemesin diye, öbür türlü çok esneyecek. Esnememesi için. Ondan sonra o demir boruları tele bağlıyoruz. Bu telin üzerine de dikenli tel çekilecek daha sonra. Ee, bu teli yapma amacımız, e, temel amacımız aslında köpeklerden, yabani hayvanlardan, tilkiden falan korumak. Bir miktar bu aşağıda çukur açtık. Bu çukuru böyle toprakla dolduruyoruz her iki tarafından. Hatta böyle bir tümsek yapacağız ki eşeleyip de aşmasınlar altından. Çünkü e, eşelenebiliyor. E, köpekler özellikle bunu yapabiliyorlar. Gerdirdik tabii haliyle aralarda e, ki esnetip e, arasından geçemesinler. Tavuklar dışarıya çıkamayacak. Fakat tavuk kümes teli değil bu. Normal çit teli. Arazinin çeperini bu çit teliyle geçmiştik. Ee, gelincik veya sansar bu aralardan geçebiliyor. O yüzden gelincik sansar için çok etkili olmayacak. Ama onlar akşamları geliyorlar. Akşamları geldikleri için e, bu hayvan barınağı. Gel Hasan böyle. Evet, hayvan barınağının kapısı bu. Akşamları bu kapı kapalı kalacak. Her akşam kapatacağız. Sabahleyin de ilk işimiz kalktığımızda kapıyı açacağız. Tavuklar gündüz burada gezinecekler. Buraya bir kapı yapıyoruz. Ee, bu arada tavuk gezinti alanını ağaçların etrafına yaptık. Erken bahar, daha henüz yaprak çıkmadı ağaçlarda. Ee, çamların tabii yaprakları var ama aralarda kiraz var. Ondan sonra e, işte diş budak var, orman ağaçları var. Bunlar yaprak açtığı zaman burayı kapatacaklar. Çünkü burada ana sıkıntılarımızdan bir tanesi de e, atmaca, yabani kuşlar ve e, onlar da e, neticede gezen tavukları gördükleri zaman pike yapıp o tavukları kapıp gidiyorlar.
Ağaç gölgesi altında, ağaç koruması altında atmacaların o tavukları görmeleri ve onları kapmaları da daha zor olacak. Onu da düşünmek gerekiyor. Neticede geniş bir alan var tavukların gezinti yapması için. Bu hayvan barınağı rahatlıkla elli altmış tane tavuğu içine e, alabilir. E, ve bu gezinti alanında da tavuklar rahatlıkla e, bir alan bulacaklar kendileri için gezmek üzere. Tavuk kulübesi için basit bir kapı yapacağız. Böyle ahşap malzeme satan yerlerden, hazır çıtalardan aldım. Bu dörde iki, dört santime iki santimlik çıtalar. Bu çıtaları öncelikle ölçüp keseceğiz. yüz altmışa yüz altmış ee, kare bir kapı olacak. Öncelikle onları ölçüp kesme işini halledelim. Bu ahşaplar henüz e, ahşap koruyucu yok üzerlerinde ve tabii her türlü hava koşullarına karşı dışarıda olacakları için korumak lazım. O nedenle e, aslında bir e, vernik veya boya atmadan önce yapılabilecek güzel şeylerden bir tanesi mazot sürmek. Özellikle e, dışarıda, dış koşullarda insan sağlığı için önemli olmayan e, durumlarda mazot en kolay ahşap koruyuculardan. E, fırçayla dört kenarını, dört yüzeyi güzelce bolca mazotluyoruz. E, birinci kat mazot kuruduktan sonra bir ikinci kat e, atılabilir. O ikinci kat atıldıktan sonra da onun üzerine ahşap koruyucuyu koyduğunuz zaman çok daha uzun süre çürümeden dayanacaktır ahşap malzeme. Çerçeveyi hazırladık. Mazot koruyucuyu sürdük. İki kat. Köşeleri yine köşe bentlerle kapladık ki yamulmasın, eğilmesin. Tam doksan derece açıyla olduğunu gönyeyle kontrol ediyoruz. Ardından matkap ve vida işimiz var. Vidalayacağız bağlantıları ama onun öncesinde şu hızlı kuruyan deniz tutkalı, marin deniz tutkalını alacağız ve bu birleşimlerin, şu birleşimlerin olduğu yerlere tutkal süreceğiz. Daha da sağlam olması için.
Vidayı direkt matkapla ahşaba sokmaya çalıştığınız zaman özellikle çok sağlam olmayan ahşapları böyle yarıyor. O nedenle matkabın ucuna e, delik açacak şekilde e, uç takıp önce deliği açmak lazım. Evet, çerçevenin çakılması bitti. Ahşap koruyucuyla da ayrıca boyandı. Evet, çerçevenin boyanması bitti. Bağlantılar yapışkanla sabitlendi iyice. Bu tel siyah antipas boyayla boyandı. Dışarıda kalacağı için daha uzun süre dayanması için boyanmasında fayda var. O teli yerleştirmeden önce bir de köşelere vida koymuştum. Bu köşeler arasında kalın telle geçeceğim çapraz olarak. Hem diğer tavuk kümes telinin yamulmasını, eğilmesini önleyecek. Hem de çerçeveyi biraz daha sağlam yapacak. Kümes telini kapı çerçevesine bağlıyoruz. Burada tel zımpara kullanıyoruz aralarda. Ama sağlam olması için küçük çiviler de kullanıyoruz. Öbür taraftan tavukların akşamları tünemesi için tünek hazırlanıyor. Yumurtlama ve kuluçkaya yattıkları alanda hazır. Evet. Tavukların yumurtlamaları için e, ayrıca bölmeler yapıyoruz. Eski ahşap kalasları kullanıyorum. Böyle en az otuza otuz bölmeler olacak. İçine saman dolduracağız. Tavuklar tüneyecekler, yumurtlayacaklar. Kuluçkaya yatacaklar. Ee, burada mesela üç bölme olacak. Diğer tahtalarla bir miktar daha bu tür bölmeleri yapıyoruz.
Basit birleşimler bunlar. Çok özen göstermeye gerek yok. Çiviyle çakıyoruz. Evet. Tavukları artık getirmeye hazırız. Tavuk gezi alanımız, kümesimiz, kapımız hazır. Kapıyı biraz geniş tuttuk. bir altmış genişliğinde, çünkü iş makinemiz bazen girip buradan atıkları, yığınları alabilir. Tavukların tüneme yeri. Tünedikleri yerin altına bir muşamba koyacağız. Dışkılarını almak üzere. İkinci tüneme alanı. Tavukların yemliği. Buraya ayrıca ayrı bir suluk getireceğiz. Tavukların kuluçkaya kaldıkları, yumurtladıkları bölmeler. Bunların içine de saman yerleştirdik, ince saman. Zeminde mıcır vardı. Mıcırın üzerine de kum serptik. Tavuklarımız geldi. Kamyonetle almaya gittiğimizde tavukları böyle bir karton içine koymuştuk. Şimdi onları yeni evleriyle buluşturacağız.